KİMYA Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Kazandıran soru çözümleri serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlerle T Y T Kimya denemesinin dördüncü videosunu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk sorumuza baktığımız zaman baş grup elementlerinden olan X ve Y elementleri arasında bileşik oluşumu ve bileşiğin Lewis yapısı yukarıda verilmiştir diyor. X ve Y'nin aynı periyotta olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle arkadaşlar baş grup elementleri dediğine göre bunların A grubu olduğunu söyleyebiliriz. X'in Lewis yapısına baktığımızda değerlik elektron sayısının iki olduğunu, dolayısıyla X'in iki A grubunda olduğunu, Y'nin değerlik elektron sayısının altı olduğunu, Y'nin de altı A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Bileşiğin Lewis yapısına baktığımızda X bu iki elektronunu Y'ye vererek kendisi ve Y'yi kararlı bir yapıya sokup X Y bileşiğini oluşturduğunu görebiliyoruz. Bu X ve Y aynı periyotta olduğuna göre demiş, Y'nin atom numarası X'ten büyüktür. Bildiğiniz gibi periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre, atom numaralarına göre sıralanır arkadaşlar. Yukarıdan aşağı ve soldan sağa doğru atom numarası artacaktır. E, soldan sağa doğru atom numarası arttığına göre Y daha sağda, yani atom numarası X'ten daha büyük olacaktır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. X ve Y elementleri arasında oluşan bağ kovalenttir demiş. Arkadaşlar X iki elektronu veriyor, Y ise bu iki elektronu alıyor. Yani bir elektron alışverişi söz konusu. Eğer elektron alışverişi varsa bu kovalent değil, iyonik bağı temsil edecektir. Dolayısıyla bu öncülümüz yanlıştır. Eğer kovalent bağı temsil etseydi elektronlar ortaklaşa kullanılırdı. Oluşan bileşiğin formülü X iki Y iki'dir demiş. Baktığımız zaman X katyonu artı iki, Y anyonu eksi iki. Çaprazladığımızda X iki Y iki olmaz arkadaşlar. Bu ikiler ne yapar? Sadeleşir. Yani bileşiğimizin formülü X Y olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız yalnız bir seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda X eksi iki iyonu on sekiz elektron içermektedir. Hemen yerine yazalım on sekizi. Elektron içeriyor. Nötron sayısı da proton sayısından iki fazladır demiş arkadaşlar. Peki biz proton sayısını nasıl buluyoruz? Bakın X iki elektron almış ve on sekiz elektron olmuş. Eğer iki elektron almasaydı proton sayısı kaç olacaktı? on altı. Peki nötron sayısı şuraya yazacak olursak proton sayısından iki fazla değil mi? Evet, o zaman bunu da on sekiz olarak yazmış oluruz. E, proton ve nötronun toplamı da kütle numarasını vermeyecek mi? Evet hocam. O zaman buraya da otuz dört yazabiliriz. Artık soruya geçelim arkadaşlar. Ne diyor?
Bu iyon için toplam tanecik sayısı elli ikidir. Hocam toplam tanecik deyince ne anlayacağız? Nötron, proton ve elektronun toplamını anlayacağız arkadaşlar. Baktığım zaman nötronun sayısı on sekiz, proton sayısı on altı ve elektron sayısı da on sekiz. Bu üçünü topladığım zaman sonucu elli iki olarak bulurum. Demek ki toplam tanecik sayısı elli ikidir. Kütle numarası otuz dört. Yani proton ve nötronun toplamı otuz dört demiş. Hemen bakıyorum otuz dört. Ee, Y artı iki iyonu ile izoelektroniktir demiş arkadaşlar. İzoelektronik olması için elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olması gerekir. Tabi aynı zamanda elektron diziliminin de aynı olması gerekir. Baktığım zaman e, elektron sayıları X ve Y'nin aynı. E, X'in proton sayısı on altı iken Y'nin proton sayısı kaç olacaktır? yirmi olacaktır. Dolayısıyla elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğuna göre bu tanecikler izoelektroniktir diyebilirim. Cevabım bir, iki ve üç seçeneği olacaktır. Yani hepsi. Diğer sorumuza baktığımızda yukarıda verilen bileşiklerden hangisinin atom sayısı en fazladır? E bize bileşiklerin isimlerini vermiş. Atom sayısını bulmamız için formülünü bilmemiz lazım arkadaşlar. O zaman bu bileşiklerin hemen formülünü yazalım. Alüminyum sülfat. Alüminyum bir katyondur. Artı üç yükünü alır arkadaşlar. Sülfat ise e, bir anyondur ve bir köktür arkadaşlar. Çaprazlamamızı yaptığımızda üç sülfatın altına gelecek. iki ise alüminyumun altına gelecek. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Alüminyumun altına iki yazıyorum. Sülfatı kök olduğu için parantez için alıyorum ve dışına üç yazıyorum. Sıra geldi demir üç nitrat. Demir üç dediğine göre demir artı üç yazıyorum arkadaşlar. Nitrat da bir köktür yine. Ee, N O üç eksi kökü. Şimdi burada yine çaprazlamamızı yaptığımızda üç alta gelecek. Burada bir olduğu için herhangi bir şey gelmesine gerek yok. Demiri aynen yazıyorum. Kökü hemen parantez için alıyorum. Çünkü kökün dışına sayı yazmam gerekiyor. üçü yazıyorum. Demir iki fosfat, demir artı ikidir arkadaşlar. Fosfat da P O dört eksi üçtür. O zaman üç demirin altına, iki fosfatın altına gelmek zorunda. Demirin altına üç getiriyorum. Fosfatın altına da arkadaşlar hemen ikiyi getiriyorum. Amonyum nitrat, amonyum N H dört artıdır arkadaşlar. Nitrat ise biraz önce yazdık N O üç eksi. E, bir olduğu için etkisiz oluyor. Yan yana yazdığımda N H dört N O üç şeklinde yazabilirim. Amonyum karbonata baktığımızda yine amonyum biraz önce yazdık. N H dört artı diyoruz arkadaşlar. Karbonat da C O üç eksi iki olacaktır. iki amonyumun altına gelecek. Burada bir herhangi bir etkisi olmadığı için yazmayacağım. N H dört bir kök olduğu için parantez için alıyorum ve altına iki yazıyorum. Dikkat edin, eksi iki yazmıyoruz arkadaşlar. Alta yazarken her zaman e, tam sayı şeklinde, yani pozitif tam sayı şeklinde yazıyoruz. E, N H dört iki dedik. Buraya da yine karbonatın C O üçünü yazıyorum. Şimdi atom sayısı en fazla olanı bulacağım arkadaşlar. Çok basit. Bakın parantez içinde bir, dört daha beş. üç ile çarpıyorum on beş, iki daha on yedi atom olacaktır. Buraya baktığım zaman üç, bir daha dört, dört kere üç on iki, bir daha on üç tane atom olacaktır. Buraya baktığımız zaman bir, dört daha beş, iki ile çarpıyorum iki kere beş on, üç daha on üç olacaktır. Buraya baktığımda bir, dört daha beş, altı ve dokuz olacaktır. Buraya baktığımda dört, bir daha beş, iki kere beş, on beş. Ee, pardon iki kere beş on beş olur mu? iki kere beş on, on bir ve on dört şeklinde olacaktır. Bize en fazla olanı söylemiş arkadaşlar. En fazla olan kimdir? Tabii ki bir numara olacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir seçeneği olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda yanda verilen periyodik sistemin bir kesitinde yer alan elementlerden X'in atom numarası yedidir. Şimdi periyodik tabloda bir kesit kesilmiş arkadaşlar ve buraya yapıştırılmış. Ve buradaki X elementin atom numarası yedi olarak bize verilmiş. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X'in atom numarası verildiğine göre ben X'in periyodik tablodaki yerini bulabilirim. Bakın katman elektron dizilimi yazıyorum. iki, beş şeklinde yazdım. Ee, kaç katman? iki katman. İkinci periyot diyorum. Ee, peki e, son e, değerlik elektron sayısı kaç arkadaşlar? beş. O da bana grup numarası verecektir. beş A grubu diyorum. Demek ki X ikinci periyotta. O zaman burası üçüncü periyot, burası da dördüncü periyottur. Ben X'in beş A grubu olduğunu bildiğime göre soldan sağa doğru grup numarası artacağına göre beş A, Y altı A, Z'nin olduğu taraf yedi A, T'nin olduğu tarafta sekiz A grupları olacaktır. Şimdi diyor ki Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'ten büyüktür. X ve Y aynı periyotta. Aynı periyotta soldan sağa doğru genellikle iyonlaşma enerjisi ne yapıyordu arkadaşlar? Artıyordu. Nasıl artıyordu? bir A, iki A demiyorduk, üç A diyorduk. Burada bir istisna vardı. iki A, devam ediyorum. dört A, beş A demiyorduk arkadaşlar. altı A diyorduk. beş A, yedi A ve sekiz A en büyük olacak şekilde yazmıştım. Şimdi X beş A grubunda, Y altı A grubunda. Ne diyor burada? Y'nin daha büyüktür diyor. E bakıyorum altı A beş A'dan daha büyük değil, daha küçük olması gerekiyordu. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. Z'nin elektron ilgisi T'den fazladır demiş. Z yedi A grubunda bir halojen, T ise bir soygaz arkadaşlar. Yine aynı periyotta soldan sağa doğru elektron ilgisi genellikle artar. Ancak burada bir istisna vardır. Kimdir? Soygazlar. Soygazların elektron ilgisi son derece düşüktür arkadaşlar. Dolayısıyla Z'nin elektron ilgisi T'den daha fazladır. Doğrudur. T'nin atom numarası on sekizdir. Şimdi T'ye baktığımda üçüncü periyot sekiz A grubunda olduğunu görüyorum. üçüncü periyot sekiz A grubu. Şimdi ben atom numarasından periyodik, e, periyodik tablodaki yerini bulabiliyorsam periyodik tablodaki yerinden de atom numarasını bulabilmeliyim. Hemen bulalım. Şimdi T'nin atom numarasını bulacağım. üçüncü periyot dediğine göre üç katman çiziyorum. Son katman bana grup numarası vereceğine göre grup numarası da sekiz olduğuna göre burası sekiz olmak zorunda değil mi? Evet. Burası sekiz olabilmesi için buranın tam dolu olması gerekmiyor mu? Evet. Nasıl dolduruyoruz? iki, sekiz şeklinde dolduruyoruz. Topladığımda sekiz, sekiz, on altı, iki daha on sekiz T'nin atom numarası olacaktır. Cevabımız iki ve üç seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar.
Evet. Diyor ki yukarıda verilen katı türlerinden hangileri yanlış eşleştirilmiştir? Arkadaşlar biz katıları amorf ve kristal olmak üzere ikiye ayırıyorduk hatırlayacağınız gibi. Amorf ve kristal. Daha sonra kristali de kendi arasında iyonik katı, kovalent katı, moleküler katı ve metalik katı olarak dörde ayırıyorduk. Şimdi bunlardan kısa kısa bir daha bahsedeyim size. İyonik katı dediğimizde anyon ve katyonların elektrostatik çekim kuvvetiyle birbirini çekmesi sonucu oluşuyordu arkadaşlar. Moleküler dediğimizde zayıf Van der Waals bağları ve hidrojen bağları bir arada tutulmasıyla oluşuyordu. Kovalent dediğimizde kovalent bağlarla üç boyutlu olarak bağlanmış elmas, grafit, e, kuvars gibi maddelerin olduğunu biliyorduk. Metalik katı zaten en basit arkadaşlar. Nedir? Metaller ve alaşımlardan bahsediyorduk. Şimdi baktığımızda silisyum dioksit yani kuvars. Kuvars ne olması lazım? Kovalent katı olması lazım. üç boyutlu şekilde. E var mı? Burada ne diyor? Moleküler katı yanlış diyoruz. Amonyak. Amonyak baktığımızda arkadaşlar e, zayıf kuvvetlerin olduğunu görebiliriz moleküller arasında hidrojen bağı gibi. E, dolayısıyla moleküler katı olması lazım. Ne demiş? Kovalent katı, bu da yanlıştır arkadaşlar. Çinko, çinko zaten bir metaldir. Dolayısıyla metalik katıdır. Doğru. E, kalsiyum oksit e, iyonik bir bileşiktir. Dolayısıyla iyonik katıdır arkadaşlar. Bu da doğru diyoruz. Glikoz. Glikoz da arkadaşlar yine zayıf e, Van der Waals kuvvetleriyle bir arada bulunur. Yani moleküler katıdır. Bu da doğru cevap olacaktır. Bizden yanlışı istemiş arkadaşlar. bir ve iki yanlıştır diyoruz. Evet. Bir sonraki sorumuza baktığımızda X ve Y elementlerinin tepkimesinden X iki Y beş bileşiği oluşmuştur demiş. İlk durumda iki virgül bir gram X kullanıldığında M gram X iki Y beş bileşiği elde edilirken N gram X kullanıldığında da sekiz gram Y kullanılmaktadır diyor aynı bileşik için. Buna göre M artı N nedir? Hemen hatırlayacağınız gibi kütlenin, e, kimyanın temel kanunları arkadaşlar. İlk olarak elementlerin sabit oranda birleşmesini bulalım. Yani sabit oranını bulalım daha doğrusu. Şimdi ne var burada? iki tane X var ve beş tane Y var arkadaşlar bu bileşikte. Şimdi X'in mol kütlesi belli mi? Belli. on dört. iki kere on dört yirmi sekiz diyorum. Bölü. Y'nin mol kütlesi belli mi? Belli. on altı. beş kere on altı seksen diyorum. Ne yapacağız? Ee, kütlece birleşme oranı bulmak için en sade şeklini yazıyorum. dörde bölüyorum yedi. dörde bölüyorum yirmi. En sade şekli yedi bölü yirmi. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında bilmemiz gereken en önemli ifade bu yedi bölü yirminin ne demek olduğu. Yani bu şunu diyor arkadaşlar. M X bölü M Y dediğim zaman her yedi gram X yirmi gram Y ile birleşirse X iki Y beş birleşiğini tam verimde oluşturur demektir. O zaman biz burada bu sabit oranın üzerinde işlem yapacağız. Şimdi demiş ki iki virgül bir gram X kullandık. Şimdi iki virgül bir gram X kullanırsam arkadaşlar yedinin kaç katını almış olurum? Bak üç ile çarpsam yirmi bir olurdu. Bir virgül kaydırıyorum. sıfır virgül üç katını almış olurum. sıfır virgül üç katı diyorum. O zaman sabit olduğuna göre ben buranın da kaç katını almak zorundayım? sıfır virgül üç katını almak zorundayım. yirmiyi sıfır virgül üç ile çarparsam sonucu altı bulurum. E tamam, birleşiğin toplam kütlesi ne olacak? X ile Y'nin toplam kütlesi olacak. iki virgül bir altı daha, iki virgül bir altı daha, sekiz virgül bir X iki Y bileşiğinin, Y beş bileşiğinin kütlesi olacaktır. Demek ki M dediğimiz değer arkadaşlar sekiz virgül bir. Nerede M? Evet, buradaymış. sekiz virgül bir gram. Şimdi gelelim N'i bulmaya. Biz X ve Y'nin kütlece birleşme oranını biliyoruz. <coughs> yedi bölü yirmi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne demiş? N gram X kullandı. X'ten N gram almışım. Y'den sekiz gram alıyorum. Bak kaç katı? Eğer dört katı deseniz seksen olur. E bir virgül kaydır sekiz. Ha, demek ki sıfır virgül dört katı. O zaman ben bunun da sıfır virgül dört katını ne yapacağım arkadaşlar? Alacağım. dört kere yedi yirmi sekiz. Bir virgül kaydır iki virgül sekiz. Demek ki N dediğimiz değer de iki virgül sekiz gram olacaktır. Benden M artı N'i istemiş. M'i sekiz virgül bir bulmuştum. N'i iki virgül sekiz buldum. Topladığımda on virgül dokuz sonucuna ulaşmış oluyorum. İşte bu kadar basit. Bir diğer sorumuza baktığımızda kuvvetli asit veya baz oldukları bilinen X, Y, Z'nin çözeltilerinin yirmi beş derecede pH değerleri verilmiştir. Arkadaşlar biz pH metreyi hatırlayacak olursak sıfır ile on dört arasıydı. Burada bir de yedi vardı. sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası da baz olacaktı pH metrede. Biz şunu biliyorduk. yediden sıfıra gittikçe asitlik kuvveti artar. yediden on dörde gittikçe de bazlık kuvveti artar demiştik. Baktığımda X'in pH'i bir, yani sıfır ile yedi arası o zaman X asittir. Y'nin iki, sıfır ile yedi arasında o zaman asittir. Z'nin on üç, yedi ile on dört arasında bazdır diyorum. Diyor ki yargılarından hangileri doğrudur? X ve Y asidik, bakıyorum asidik. Z ise baziktir. Evet, o zaman X ve Y asidik çözeltidir. Z ise bazik çözeltidir. iki. Hidroksit iyon derişimi en büyük olan Z'dir. Şimdi arkadaşlar eğer hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonu derişiminden fazla olursa bu çözelti asidik çözelti olur. Tam tersi hidroksit iyonu derişimi hidrojen iyonu derişiminden fazla olursa bu çözelti de bazik olacaktır. E baktığımda bazik olan çözeltimiz Z. O zaman hidroksit iyonu derişiminin en fazla olduğu Z'dir. Doğrudur diyoruz.
Alüminyum X ile tepkime verirken, yani asit ile tepkime verirken Z ile tepkime vermez. Yani baz ile tepkime vermez. Alüminyum amfoter bir metaldir arkadaşlar. Amfoter metaller hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. E, dolayısıyla Z kuvvetli bir baz olduğuna göre Z ile tepkime vermez. Yanlış bir ifadedir. Z ile tepkime verir olması gerekir. Potasyum diyor. Potasyum ile Y tepkimeye girerse hidrojen gazı açığa çıkar. Şimdi potasyum aktif bir metaldir arkadaşlar. Aktif metal. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı açığa çıkarırlar. E, dolayısıyla potasyum da Y gibi kuvvetli bir asitle tepkimeye girdiğinde ne yapacak? Hidrojen gazı açığa çıkaracak. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Cevabımız bir, iki ve dört seçeneği olacaktır diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.